Göstermeye başladı saat. Uzman klinik psikolog Aybeniz Urhan bizimle olacak birazdan. Kendisi şu anda telefonda. Sayın Urhan, programa hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın, merhabalar, iyi pazarlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz, yalnız bırakmadığınız için. Bugün önemli bir konu var. Bir haberle gündeme geldi. Gençlerimizi, çocuklarımızı, ergenleri etkileyen akımlar. Onlar üzerinde nasıl etkiler bırakıyor? Anneleri, babaları telaşa sürüklüyor zaman zaman çocukların fütursuzca davranışları ki buna en güzel örneklerden bir tanesi de Avcılar'da evden kaçan 3 kız çocuğu Güney Kore'ye gitmek için evden kaçtıklarını paylaştılar. Bu bilgiyi paylaştılar. Bulunduktan sonra, ailelerine teslim edildikten sonra bir pop akımının etkisinde kaldıkları paylaşıldı. Gençler neden bu tip akımlara kendilerini kaptırıyor? Son yıllarda neden çok daha sık bir biçimde bu akımları konuşur olduk Sayın Urhan?
Hı hı. Aslında şöyle, genel itibariyle çocuklarda ve ergenlerde kendilerini bir ifade etmede, işte bir aidiyet duygusuyla beraber bir gruba, bir topluluğa aslında bir şey istiyorlar, bağlılık istiyorlar. Bu yüzden de özellikle böyle marjinal noktalarda daha böyle kendilerini ifade edebileceklerini ve ortak paydalarda buluştuklarında kendilerini daha iyi ifade edeceklerini gözlemleyebiliyoruz. Bunlardan bazıları müzik grupları olabiliyor. Tabii bahsettiğiniz gibi K-pop da aslında zamanla artan bir şeye sahip, yoğunluğa sahip bu alanda. Hem görüntüleri, ilgi çekici olmaları, daha farklı olmaları gibi temalardan dolayı yoğun bir ilgi var bu alanda, bu noktaya.
Gördüğüm kadarıyla biraz anime karakterlerine de benziyor. Burada taklit edilmeye çalışılan kişiler.
Evet, evet.
Bu bilinçli olarak mı yapılıyor yoksa tamamen kendiliğinden doğmuş bir akım mı? Bu tip akımların arkasında devlet desteği de yer alabiliyor mu?
Evet. Yani biz araştırdığımızda şunu gözlemleyebiliyoruz ki aslında burada tamamen bir cinsiyetsizlik yani ön plana konuluyor. Bundan dolayı da gerçekten çok büyük aslında devletin de hani bizim gözlemlediğimiz ilk başlarda olumsuz fakat sonrasında kendileri de bu kadar yoğun bir ilgi beklemediğinden dolayı, çünkü birçok yerden ve birçok ülkeden fanları ve şeyleri olabilir, destekleri olduğu için destekliyorlar. Devlet de bu noktada bir destek sağlıyor aslına bakarsak. Bu yüzden de arkasındaki birçok olguya ve temaya bakmamız gerekiyor bizim. Yani neden dolayı bu kadar mükemmeliyetçi bir tema sağlanıyor ve bunun arkasında neden özellikle ergenler vurgulanıyor, ona bakmamız gerekiyor aslına bakarsak.
Neden peki?
Yani şöyle, orada kendilerini onlarla bir olma, bir görme, işte ben de onlar gibi olabilirim, daha bağımsız, daha farklı olarak lanse edebilirim ve kendimi bu şekilde ifade edebilirim gözlemleyebiliyoruz çoğu zaman. Çünkü özellikle ergenlik sürecindeki bireylerin en büyük arzusu bildiğimiz üzere herkesten farklı olmak, daha farklı görünmek ya da farklı bir grubun üyeliğine sahip olmak. Evet, ben de bu grubu destekliyorum, ben onu seviyorum. Aa, sen de bu grubu biliyor musun? Sen de o grubu seviyor musun gibi temalardan besleniyor aslında ergenlerin çoğu. Bu noktada aileler zorlanıyor. Çünkü bizlere yakın gelmeyen bir tema, yakın gelmeyen bir kültür. İster istemez aileler burada hayır işte bu ne biçim grup, ben senin bu grubu dinlemeni işte beğenmeni ya da işte onlara karşı bir yoğun sempati duymanı istemiyorum dedikleri zaman ergenler için daha da burada beslenen bir güç gibi oluyor. Çünkü hani onlar için birazcık daha farklı olma arzusu önde gittiği için ailelerinin hayır dediği şeylere genellikle daha çok bir bağlanma söz konusu gerçekleşebiliyor. Burada bir kimlik çatışması, aidiyetin fark ettirilmesi gibi temalar önde gidiyor diyebiliriz.
Peki çocukları nasıl koruyabiliriz? Ebeveynler olarak, öğretmenler olarak neler yapabiliriz? Az önce söylediğiniz devletler tarafından da desteklenebiliyor bazı akımlar ki kültür ihracatında önemli bir rol oynuyor bunlar. Özellikle çok büyük eğlence sektörünün çok büyük bütçelere ulaştığını, çok büyük bir sermayeye hükmettiğini de göz önünde bulunduracak olursak bir gelir kaynağı haline de dönmüş durumda.
Hı hı.
Bu kadar büyük güçler tarafından, sermayedarlar tarafından desteklenen bu akımlardan biz neler yapalım da çocuklarımızı koruyabilelim?
Hı hı. Özellikle eğitimciler, aileler olarak ben genel itibariyle ergenlik sürecinde olan kişilere şunu öneriyorum. Özellikle onlarla zıtlaşmadan, iyi bir bağ kurarak, iyi bir iletişim kurmaya çalışarak biz onları hani anlamaya çalışmalıyız. Hani bu grubun içinde onları çeken ne var? Hangi özelliklerinden dolayı bu grubu seviyorlar? Yani dış görünüşleriyle alakalı mı? Farklı olmalarından kaynaklı mı? Yani bir çocuğumuzu, ergenimizi orada besleyen ne var? Aslında ona bakmalıyız. Çünkü onların orada istediği tek şey anlaşılmak. Birazcık daha bireysel olma çabaları oluyor. Hani onların desteklenmesini istiyorlar. Kendi seçimlerinin önemli olduğunun farkına varılmasını istiyorlar. Bu noktalarda hani altındaki temel nedenlere bakmamız aslında bizim için çok daha verimli olabiliyor. Çünkü biz bir zıtlaşmaya girdiğimiz zaman iletişim noktasında da kopmalar olabiliyor. Daha tepkisel davranışları gözlemleyebiliyoruz bu noktalarda. Bu yüzden de hani bizim en temelde yapmaya çalışacağımız şey iletişim Noktasında bizleri güçlendirecek adımlar atmak diyebiliriz.
Bu yeterli olacak mı? Çünkü az önce cinsel olarak cinsiyetsizliğe doğru sevk ettiğini söylediniz. Bu cinsel gelişimlerini sağlıklı tamamlayabilmeleri için ne yapmamız gerekiyor? Belli oranlarda kontrollü olarak bu akımlara dahil olmalarına izin mi vermeliyiz, yoksa tamamen mi uzak tutmalıyız?
Öyle aslında tamamen uzak tutmamız bizlerin elinde ne yazık ki olamıyor. Çünkü gerek sosyal medya gerekse diğer platformlardan gençlerimiz zaten bunların etkisinde ya da farkında olabiliyorlar. Bu noktada aslında belki bizim kendi kişisel ve ailesel kültürel değerlerimizden bahsetmemiz, onlarla daha açık bir iletişim kurabilmemiz, altındaki nedenlerden bahsedebilmemiz çok önemli. Burada değerlerimize bağlı kalarak iletişimle güzel bir şekilde atlatabileceğini düşünüyorum. Yani çok zaten biz onların çok üzerine gitmediğimiz zaman, çok ters şekillerde, çok negatif etkilerden bahsetmediğimiz zaman gençlerimiz zaten aslında bilinçli bir noktada bizler ve ailelerimize yakın, değerlerimize yakın bir noktada bizlerle buluşabiliyorlar. Bunu gözlemliyoruz.
Şimdi bunlara, bu tip yaygınlaşmış eğilimlere viral adı veriliyor sosyal medyada. Bunlar madem öyle tam karşılığını kullanmak gerekiyor.
Evet.
Gençlerin ya da çocukların bu virallerden etkilendiğini, tabiri caizse enfekte olduğunu ebeveynler nasıl algılayabilir? Hangi durumları tespit ettiğimizde alarm zilleri çalmaya başlamalı zihnimizde?
Şöyle, biz aslında temel noktada şunu gözlemleyebiliyoruz. Bir noktada aslında ergenlerin bir içe kapanması, mutsuzluk, daha önce yaptığı şeylerden keyif almaması, iletişimde zorlanmalar, bir kaygı noktasında işte atıyorum sosyal alanlarda sosyal kaygıların gösterilmesiyle beraber biz aslında yavaş yavaş hani bir aşağıda bir farklı bir neden mi vardır, bir akımdan ya da farklı bir şeyden dolayı mı gencimiz bunları yaşıyor gibi gözlemleyebiliyoruz. Yani bu durumlar bizim için bir acaba soru işareti koyduğumuz alanlar olabiliyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için Sayın Urhan. Kolaylıklar diliyoruz size.
Çok teşekkürler, iyi pazarlar diliyorum.
Hoşçakalın. Uzman klinik psikolog Aybeniz Urhan telefondaki konuğumuzdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tüm dünyada gençleri etkileyen, son olarak İstanbul'da da 3 kız çocuğunun Güney Kore'ye gitmek için evden kaçmasına neden olan K-pop isimli akımı mercek altına aldı. Haberinin detaylarını paylaştık. Bu haberden yola çıkarak ebeveynler neler yapmalı, çocuklarındaki hangi değişimleri gözlemlediklerinde ne gibi tedbirler almalı? Bu konuda uzmanımızdan bilgiler edindik ve veda vakti geldi gündem hafta sonunda. Melek Baysal hazırladı programı, Cihan Tolluoğlu teknik yönetmenimizdi. Mikrofonda ben Mustafa Yalın vardım. Önümüzdeki hafta tekrar buluşuncaya dek her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Keyifli bir şarkıyla veda ediyoruz size. Hoşçakalın.
Baharda kuşlar gibi geldin kalktın.